Herkese selam, bugün spikeriniz Mustan ve sizlerle maç yapacağız ama Cakma Mustan. Böyle de kadromuz var, şimdi maça. Rakibin kadrosuna bakalım. Yuh anasını. Aman neyse maça. Neyse sayın seyirciler, bugün maçımız var, iki takıma da başarılar. Başladı. Yeter be, atma o Rospu çocuğu. Oh be.
Sağ tarafa Thomas Meunier. Haaland ceza alanında top bekliyor. Orta geldi. Erling Haaland! Erling Haaland ilk fırsatta gol attı. İlk fırsatta. Topu ağlara
Neyse o sesi boş verin.
Biraz
Neyse, bay bay.